Milli Teknoloji Hamlemizin öncülerinden Türkiye Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı sahneye teşriflerini arz ediyorum. Buyurun.
Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi yolculuğunda girişimciler, müteşebbisler ve sivil toplum aktörleri bizim için çok değerli. Biz bu yolculukta elde ettiğimiz tüm kazanımları Türkiye'nin girişimci gücüne borçluyuz. Ve siyaset kurumunun, kamu yönetiminin en öncelikli misyonunun, görevinin Türkiye'nin girişimcilerinin önündeki engelleri kaldırmak ve onların hızlanmasını sağlamak olduğunu düşünüyor. Attığımız her adımı da bu yaklaşım doğrultusunda bu inançla atıyoruz. Dolayısıyla sizlerin bu konularda atacağınız adımları, sizlerin Türkiye'ye kazandıracağınız başarı hikayelerini çok değerli görüyoruz. Bugün sizinle bir sunum paylaşacağım ve bu sunumda aslında iki ana bölümde hem Milli Teknoloji Hamlesi'nde neyi nasıl yapmakta olduğumuzu hem de yapay zeka özelinde Türkiye'nin politika yaklaşımlarını sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Malumunuz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak yürüttüğümüz tüm çalışmaları Milli Teknoloji Hamlesi başlığıyla yapılandırdık. Milli Teknoloji Hamlesi Türkiye'nin kritik teknolojilerde tam bağımsızlık yolculuğu. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu yüksek teknoloji ürün ve sistemlerini kendi imkanlarıyla geliştirebilme ve nihayetinde rekabetçi şekilde dünyaya ihraç edebilme, böylelikle teknolojik bağımsızlığını, dolayısıyla ekonomik bağımsızlığını ve nihayetinde siyasi bağımsızlığını tahkim etme ama aynı zamanda da elde edilen ekonomik kazanımlar sayesinde toplumsal refahı artırma yolculuğu. Bugüne dek Milli Teknoloji Hamlesi'nde büyük kazanımlar elde ettik. Savunma sanayi başta olmak üzere pek çok alanda Türkiye artık teknolojinin sadece müşterisi, pazarı olan değil, geliştiricisi, üreticisi ve dünyaya rekabetçi şekilde yüksek teknoloji ürünlerini sunabilen bir ülke. Tabii bu bir günde olmadı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi iki yıl boyunca atılan adımlar, kurulan dev Ar-Ge ve inovasyon ekosistemi ve bu ekosistemin üzerinde yükselen yapılar sayesinde mümkün oldu. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında yüz iki teknoparkımızda on bin beş yüzden fazla araştırma geliştirme yapan inovasyon projeleri geliştiren, ortaya koyan girişimler var. Bugün Türk özel sektörünün bin altı yüzden fazla Ar-Ge ve tasarım merkezi var. Türkiye'nin dört bir yanında yenilikçi teknoloji girişimlerine ev sahipliği yapan kuluçka programları, hızlandırma programları var. Ar-Ge insan kaynağımız iki yüz yetmiş iki bine erişti. Bugün Türkiye'nin dev bir Ar-Ge ordusu var. Ve artık yüksek teknoloji ihracatımız sekiz milyar dolara yaklaşıyor. Adım adım teknoloji seviyesi yüksek ürünleri rekabetçi şekilde dünyaya ihraç edebilen bir Türkiye var artık. İşte Ar-Ge harcamalarımız iki bin ikide ancak binde beş düzeyindeyken şimdi artık İtalya ve İspanya'nın sahip olduğu seviyeye milli gelirimizin yüzde bir virgül üçü düzeyine erişmiş durumda. Bunu yeterli görmüyoruz. Kore gibi, İsrail gibi, Almanya gibi ülkelerde milli gelirlerinden Ar-Ge'ye ayrılan payın yüzde üçün üzerinde olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla halen bu alanı desteklemeye yönelik yapmamız gereken çok iş, atmamız gereken çok adım var. Ama şu bir gerçek ki artık Türkiye'de Ar-Ge'nin öncüsü Türk özel sektörü. yirmi yıl öncesine gittiğimizde kısıtlı düzeyde gerçekleşen Ar-Ge faaliyetlerinin ancak yüzde yirmi dokuzunu özel sektör gerçekleştirmekteyken bugün yirmi iki yıl önceyle kıyasladığımızda on misline erişmiş olan Ar-Ge faaliyetlerinin yüzde altmıştan fazlasını gerçekleştiren bir Türk özel sektörü bulunuyor olmasından gurur duyuyor, iftihar ediyoruz. Bu dönemde elbette Ar-Ge faaliyetleriyle birlikte bilimsel çalışmalarda da muazzam bir gelişme kaydettik. iki bin altı yılında Türkiye'de yapılan yıllık bilimsel yayın sayısı yaklaşık on beş bindi. Geçtiğimiz yıl bu sayı kırk sekiz bini aştı. Yani yaklaşık on beş yılda üç misline çıkmış bir bilimsel yayın kapasitesinden söz ediyoruz artık. Tabii bununla birlikte Türkiye'nin fikri mülkiyet kapasitesinin de yükseldiğine şahitlik ediyoruz. Aynı dönemde yıllık patent başvurusu sayısı dört yüz on dörtten sekiz bin altı yüz altmış üçe yükseldi. Düşünün ki yirmi iki yıl önce bu koca memlekette bir patent ve marka kurumu yine vardı ve günde ancak bir patent başvurusu yapılıyordu. Şimdi bu kapasite yaklaşık yirmi iki misli düzeye erişti. Bütün bunlar attığımız adımların, kurduğumuz ekosistemin ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu gösteriyor. Bugün Türk sanayi Ar-Ge ve inovasyonun gücüyle dünyanın dört bir yanına ihracat yapıyor. Türk sanayinin milli gelirimizdeki payı son yıllarda Ar-Ge kapasitesi ve inovasyon kabiliyeti sayesinde yükseliyor.
Ve özellikle dikkatimizi çeken bir başka unsur da sanayi sektörlerimiz içerisinde yüksek teknolojili sektörlerin özellikle son beş yılda görünür şekilde diğer gruplardan ayrışıyor ve daha hızlı bir büyüme kaydediyor olması. Bu gördüğünüz grafik farklı sanayi sektörlerinin büyüme trendlerini gösteriyor. Gördüğünüz gibi iki bin on yılından iki bin yirmi üçe kadar bütün sanayi sektörlerinde aslında görünür bir büyüme var. Sadece pandemi döneminde birkaç aylık bir gerileme ama daha sonra yeniden hızla yükselişe geçtiğini gözlemliyoruz. Fakat bu grafikte dikkat çekici olan kırmızı rengin diğerlerinden görünür şekilde ayrışıyor ve daha hızlı büyüyor olması. Ki bu grafikteki kırmızı renk Türkiye'nin yüksek teknolojili sanayi üretimini gösteriyor. Bütün bu elde ettiğimiz kazanımlar dünya ticaretinde Türkiye'nin payının artmasını beraberinde getirdi. yirmi iki yıl önce dünya ticaretinden ancak yüzde sıfır virgül beş düzeyinde pay alabilen bir ülkeyken bugün Türkiye dünya ticaretinden yüzde birden daha fazla bir pay alıyor. Yani adeta küresel düzeyde bir Türkiye'nin üzerine bir Türkiye daha hep birlikte ilave etmiş olduk. Bugün Türkiye askeri sınıf insansız hava aracı üretiminde dünya birincisi. Güneş paneli üretiminde Avrupa birincisi, dünya dördüncüsü. Beyaz eşya üretiminde Avrupa birincisi, dünya ikincisi. Ticari araç üretiminde Avrupa birincisi. Demir çelikte, çimentoda Avrupa'nın lider üretici ülkesi. Bugün Türk otomotiv sanayi yılda otuz beş milyar dolar ihracat yapıyor. Türk kimya sanayi otuz milyar doların üzerinde ihracat gerçekleştiriyor. Artık dev bir sanayi ülkesinden bahsediyoruz. Ve yatırımla, istihdamla, üretimle, ihracatla Türkiye'yi kritik teknolojilerde bağımsız kılmaya yönelik adımlar atmaya, nitelikli istihdamı güçlendirmeye, yüksek teknoloji ihracatını yükseltmeye ve katma değerli üretimi artırmaya dönük adımlar atmaya devam ediyoruz.